Herkese merhabalar. Lezzetli Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Bizler çok iyiyiz, şükürler olsun. Bugün size Türk mutfağının olmazsa olmazı zeytinyağlı biber dolması tarifi veriyor olacağım. Şimdi siz de bu tarifi mutlaka uygulayın ve sevdiklerinize ikram edin. Şimdi tarife geçelim. Biberlerimizi güzelce sirkeli suda beklettikten sonra, iyice yıkadıktan sonra uçlarındaki tohum kısımlarını baş parmağımızın yardımıyla bastırarak çıkaralım. Soğanlarımızı ince ince doğrayalım. Ben 500 gram soğan doğradım. Yarım kilo. Soğan çok önemli arkadaşlar zeytinyağlı yemekler için. Onun için soğanı bolca doğruyoruz. İlave ediyoruz. Böyle ince ince doğrayalım. Büyük 4 tane soğanım vardı bu yemek için. Şimdi domatesleri üzerine kapak yapacağımız için şu şekilde yuvarlak yuvarlak dış kısmından kesiyorum arkadaşlar. Hazırlıyorum. İnce ve yuvarlak. Bu şekilde. Çünkü biberlerin üzerine kapak yapacağız bunu. Dolmaların üzerine. Zeytinyağı ilave ediyorum. Sızma zeytinyağı 1 bardak. Bardak ölçüm 200 milim. Şimdi dolmalık fıstık ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı. Biraz pembeleşince soğanları ilave ediyorum. Soğanları yaklaşık 5-6 dakika bu yağda kavuruyorum arkadaşlar. Çünkü çok önemli. Eğer soğanları iyice kavurmazsak acısı ve kokusu gitmez. Güzelce kokusu ve acısı gitsin diye 5 dakika hafif pembeleşinceye kadar kavuralım soğanlarımızı. Şimdi 5-6 adet küp şekeri ilave edelim. Evet, bu hem soğanın gazını alacaktır hem de yemeğe hafif bir güzel tatlılık verecektir arkadaşlar. Tuzunu ilave edelim damak tadınıza göre. Evet, 2 kaşık da 2 yemek kaşığı da nane ilave ediyorum burada. Güzelce karıştıralım. 3 su bardağı pirincimi güzelce yıkadım. Nişastasından arındırdım. 3-4 su. Onu ilave ediyorum.
Karıştırıyoruz güzelce ve yarım bardak kuş üzümü ilave ediyorum. Yeni bahar, 1 yemek kaşığı yeni bahar ilave ediyorum. Karıştıralım, iyice özleşsin. İyice karıştıralım, kavuralım bu arada bir 5 dakika bu şekilde. Karıştırarak kavuralım. Şimdi 2 bardak kaynar su ilave edelim arkadaşlar. Şöyle bir karıştırıp dibinden kapağını örtelim. Orta ateşte suyunu çekene kadar pişirelim ve ocağı kapatıp şöyle bir karıştırdıktan sonra ılıyana kadar dinlendirelim. Ilıdıktan sonra biberlerimizi doldurmaya başlayalım. Bu şekilde çok fazla yani doldurmayalım biberlerimizi, sıkışmasın ama boş yeri de kalmasın. Hafifçe parmağımızla kontrol edelim. Üzerlerine kestiğimiz domatesleri kapatalım. Evet. Bu şekilde. Dışında hiç pirinç tanesi kalmasın arkadaşlar. Elinizle temizleyin. Evet. Dolduralım. Dışını temizleyelim. Bir de biberlere bıçak yardımıyla 2-3 delik açalım. Su gitsin diye içine. Dışındaki pirinçleri de temizleyelim. Tencereye almadan önce bu şekilde. Şimdi tencerede domates koyduğumuz yerler yukarı gelecek şekilde dizelim. Eğer pirinç varsa etraflarında alalım. Bu şekilde. Şimdi 4 bardak su ilave edelim. Kaynamış su. Yani biberlerin yarısına geliyor neredeyse. Bir kapak kapatalım. Tuz serpelim şöyle biberlerin üzerine birazcık. Bir kapak kapatalım. Kapağını da örtelim. Yaklaşık yarım saat pişirelim arkadaşlar. Ve kapağını açalım bu şekilde. Bakın.
Pişti. Güzelce pirinçleri kontrol edelim. Şimdi fazla suyunu alalım arkadaşlar. Çünkü suyu içinde kalırsa bu şekilde hamurlaşabilir. Öyle olsun istemiyoruz. Böyle pişmiş bir pilav gibi olsun dolmalarımızın içi. Öyle dinlendirelim. Suyunu alalım. Kapağını kapatıp bir yarım saat dinlendirelim. Sonra böyle servis yapalım. Şimdi arkadaşlar zeytinyağlı dolmamız dolaba kaldırdığımız zaman ertesi gün daha lezzetli olur. Bilginize. Üzerine biraz daha yağ böyle gezdirebilirsiniz. Dolmaların daha lezzetli olur yine. Böyle içini de size gösterelim. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Hamur gibi de olmadı. Lapa gibi de olmadı. Diri de kalmadı. Lezzeti de harika oldu arkadaşlar. Şiddetle tavsiye ediyorum. Mutlaka sevdiklerinize yapın ve ikram edin arkadaşlar. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Gelecek videolardan haberdar olmak için bildirim zilini mutlaka açın. Hoşça kalın, sağlıkla, sevgiyle kalın.